Olur, olur. Tamam öyleyse. Görüşmek üzere. Sağ olun, sağ olun size de. Nilay Hanım,
Ne diyor?
söyleşiye çağırıyorlar okula.
Bizim okula. Atıyorsun.
Yok canım, gayet ciddiyim. Böyle okul aile birliği toplantısında karar almışlar. Bundan sonra her hafta okulda böyle konusunda uzman, ünlü birini ağırlayıp böyle bir söyleşi düzenleyecekler. Soru cevap gibi böyle.
Anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Yani bana hiçbir şey söylemedi. Bana sormadan geliyor seninle konuşuyor. Hayır onu geçtim. Sen neden bana söylemiyorsun Kerem?
Çünkü seni üzmek istemedim.
Unut tamam mı? Annemin söylediği her şeyi unut. Bak onun söylediği hiçbir şeyin benim için en ufacık bir önemi yok tamam mı? Ya bir de Melis'i takmış kafasına ya. Tamam evet biz de biliyoruz, biz de farkındayız. Ona gidip her şeyi açıklayacağız, söyleyeceğiz bir şekilde öyle değil mi? İşte yanlış yapıyormuşuz, nasıl arkasından iş çevirirmişiz, Melis'e bunu nasıl yaparmışım? Ya biz ne yaptık ya? Biz kötü bir şey yapmadık ki. Biz adam mı öldürdük? Biz hırsızlık mı yaptık? Biz sadece birbirimizi çok...
Teşekkürler, sağ olun.
Düşündükçe daha da sinirleniyorum ya. Yani benim ne düşündüğümün, ne hissettiğimin onun için hiçbir önemi yok Kerem. Ben onun umrunda bile değilim.
Bak Zeynep, annen ne yapıyorsa senin iyiliğin için yapıyor.
Alakası yok ya. Beni şu kadarcık düşünseydi eğer benden habersiz gelip seninle konuşmazdı zaten. Kerem. Ne olur benden uzaklaşma ya.
O nereden çıktı şimdi ya?
Annem... Annem gelip seninle konuştu diye beni bırakma.
Tabii ki de bırakmayacağım.
Seni çok seviyorum ben. Her şeyi halledeceğim demiştim.
Evet, dedim.
Melis'le de konuşacaksın değil mi?
Konuşacağım. Her şeyi halledeceğim dediğim gibi.
Kerem beni yalnız bırakma.
Üf, ya ne olur ağlama. Hadi.
Tutamıyorum kendimi ama.
Bak ama sen ağlarsan ben de ağlarım. Hadi. Ne haber?
İyidir. Sizden?
İdare eder.
Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç. Oturuyoruz.
Zeynep? Ağladın mı sen? İyi misin? Ne oldu?
Annemle kavga ettim ya.
Hadi ya. Ya boş ver diyeceğim ama çok zor biliyorum. Benim annem de aynı. Gerçi artık evde değil. O yüzden görevi babama devretti. Sürekli arıyor. Neredesin? Nereye gidiyorsun? Kimle konuşuyorsun falan. Demet teyze de öyle yapıyor değil mi?
Ben, ben biraz dışarı çıkacağım. Nefes alamıyorum yani hiç, hiç iyi hissetmiyorum.
Ben de geleyim mi seninle?
Yok, gerek yok.
Bir şey anlattı mı sana?
Sadece kavga ettik dedi.
Ya gidip baksam mı acaba?
Yok ya, bence yalnız kalmak istiyor.
Haklısın. Ne yapsak ki?
Ne bileyim, deminden beri onu düşünüyorum.
Bir yerlere mi gitsek acaba? Yani ne bileyim, kafa dağıtır herhalde.
Ya, iyi fikir.
Nereye gidelim o zaman?
Ya, bence siz takılın bugün.
Neden?
Ne bileyim yani. Baş başa olursunuz, konuşursunuz. Hem de kız kıza.
Hmm. Haklısın. E, tamam o zaman ben söyleyeyim.
Tamam.
Zeynep, hadi gidiyoruz.
Nereye?
Ya gidelim işte. Ne bileyim yemek yeriz. Alışveriş merkezine gideriz, alışveriş yaparız.
Ben istemiyorum.
İstemiyorum falan yok. Hadi gidiyoruz.
Melis gerçekten hiç iyi değilim, istemiyorum.
Ben de o yüzden söylüyorum zaten, iyi olmadığın için. Ya tamam, şu an sana saçma geliyor biliyorum. Canın istemiyor, değil mi? Ama sen güven bana bak. Vallahi pişman olmayacaksın. Hem mağazalarda indirim varmış. Sana bir şeyler bakarız. Belki spor ayakkabısı alırız. Ya da almayız, vazgeçtim. Bana bir şeyler bakarız. Annem söyleşiye gelecek. Beni yanında istiyor. Onun için kendime elbise bakmam gerekiyor. Beraber karar veririz, olmaz mı?
Yok Melis, gelmeyeyim gerçekten.
Ben diyorsam tamamdır. Hadi canım gidiyoruz. Olmaz.
Hadi ben götüreyim sizi.
Bak. Gül artık biraz, gül.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.